Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Eren'le beraber her şeye evet oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle her şeyi evet oynayacağız. Bugün bütün cezaları konuşturacağız ortada.
Her şeye evet oynayacağız. Benim adım Zehra bu arada, tanıyor olabilirsiniz.
Benim adım da Eren, tanımıyor olabilirsiniz.
<laughs>
E, Instagram hesabımı şu sağ köşeden alttan bırakıyorum hemen.
Evet. Oo. Hadi başlayalım. İlk görevi ben veriyorum. Sonra Eren veriyor arkadaşlar. Şu aynadan da görebilirsiniz.
Taş kağıt makas yapalım, öyle şey yok.
Tamam, yapalım.
Yapaş. Bir de biter.
Ta <laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aha!
Ya.
Ah!
<laughs> Ellere gidecekti sayma. Evet, ilk videoya bir dakika odaklasın.
İlk
Evet, ilk görevi Eren veriyor.
ben veriyorum ve ilk verdiğim şey heyecanlıyım ve balıklama atlayacağım direkt.
Bu ne şimdi?
Neyse, neyse boş verin, canım atlamak istedi. Ve şimdi ben cezayı veriyorum.
Ver. Ne vereceksin? Düşün iyice. Evet, Eren cezasını seç, ne vereceksin?
Arkadaşlar ablamdan su iste ve lavaboya dek.
<laughs> Evet, İlayda ablasının adı. İlayda'dan su isteyeceğim.
Gelin arkadaşlar.
Ve lavaboya dökeceğim, içmeyeceğim. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar.
Gel gel.
Şimdi cezamızı uyguluyoruz. Yürü bakalım.
Her şey. İlayda bana su versene, çok susadım.
Hı? Şuradan doldur ha.
Susadım.
Şuradan sıcak soğuk su var.
Orada doldurmak bardak da orada. Bardak nerede?
Orada.
Bardak orada.
Orada da şey var.
El sallayın, şu anda YouTube'dayız.
Sıcak. Oradan değil, şuradan sıcak su.
Şuradan soğuk su falan var. Soğuk su istersen.
İttireceğim, bardağı ittireceğim araya.
Ya sana ne, istediğim içerim.
Sıcak o, full sıcak.
<laughs> Arkadaşlar cezasını uygulamış oluyor be.
Evet arkadaşlar, görevimi yaptım. Şimdi ben Eren'e görev vereceğim. Evet. Eren, sana vereceğim görevi <laughs> düşünüyorum.
Buyurun bakalım.
Evet arkadaşlar, Eren'e vereceğim görev on tane şınav çek.
Arkadaşlar ben sporcu olduğum için benim için çok çok ama çok kolay bir görev oldu.
Hadi ya, uzatma. Aa. Tamam, sporcusun, tamam.
on tane şınav.
Başlıyoruz. Çek.
Bir.
bir, iki, üç, yirmi olsun, dört.
Yürü lan.
<laughs> Tamam, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet.
Hemen zor bir görev gelmedi. Şimdi sıra bende.
Evet, ver bana görev. Evet arkadaşlar, Eren bana görevini verecek. Ne veriyorsun?
Ve arkadaşlar şu anda görevimi şimdi açıklamayacağım çünkü Hasan Allah yanımızda. Birazdan görev göreceksiniz. Şimdi gidiyoruz görevi.
Bir dakika bir.
Çetin
Bekle bekle. Sen bekle. Nerede?
Arkadaşlar suyu şimdi alacak. Nasılsın Hazal?
Kötüyüm. İyiyim iyiyim.
Hey yavrum hey. Şimdi dostum devam sen?
Hı? Anne ver videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, Eren'e vereceğim. Şimdi sıra bende, görev sırası. Az önce Eren'e şu çöp kutusu boş, ondan içinden bir şey varmışçasına dök falan dedim ama yapamayız onu. O yüzden Eren'e görevim yirmi tane squat çek. Hadi yapabiliyorsan yap. Öyle değil.
üç.
sekiz, on beş, on sekiz, yirmi. Wow! Evet arkadaşlar, şimdi Eren de bana görev verme sırası. Sporla ilgili bir şey seç.
Mekik on, on beş tane. Hadi. Hadi. Hadi mekik yat.
Ya tamam.
on tane.
Hayır.
Bak şurada halı var. Halıda.
Hayır.
Ne?
Yeni ben mi yaptım? Olmaz.
Ne bu buralar pis mi?
Evet.
Pis.
Videoyu bitti arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve
Arkadaşlar dislike atmayı unutmayın.
evet dislike atmayı unutmayın.
Her dislike atın. Be- beğenmeyin videoları.
Beğenmeyin.
Ve abonelikten çıkın. Herkese görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.